Daha önce anlatacağım demiştim size tağut meselesini. Tağut, tağut. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler. Ümmetin gençlerini bu tağutla kandıranları anlatacağım size demiştim. Şimdi bakıyoruz ki ümmetin gençlerini tağutla kandırıp devlet düşmanı, Müslüman düşmanı yapıyorlar. Maide suresinde hep bu ayetle, bana da hep onu yazarlar. Hoca sıkıyorsa Maide kırk beşi anlat. Sıkıyorsa Maide kırk beşi anlat. Falancayı anlat. Ayet şu. Ayet uzun. Önüne arkasına bakmazlar. Zaten bu adamlar sadece on beş tane ayet biliyor Kur'an'dan. Yani Kur'an'ın herhangi bir yerini açsam, Kur'an'ın herhangi bir yerini açsam, arkadaş şuradan bir mana ver bize, bir tefsir et desem, elma mı armut mu haberi yok. Hatta birçoğu tecvidli Kur'an okumayı bile bilmiyor. Tanıyorum. Bu işleri güden adamları tanıyorum. Ayet de şu. Estağfirullah. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. وَمَنْ her kim ki lem yahkum bima enzelallahu, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, her kim ki Allah'ın indirdiği kaidelerle, kanunlarla, yasayla hükmetmezse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, onlar kafirlerin ta kendileridir. Ayet bu. Bir ayet aşağıda da وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Onlar Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerdir. Bu ayetleri cımbızlıyorlar. Ana ayet çok açık. Öyle değil mi? Şimdi bu ayetin tefsiri var. Abdullah İbni Abbas gibi bir büyük zatın bu ayet üzerinde sözleri var. Tüm rivayet tefsirlerinde geçer. Sadece Kur'an'dan on beş on altı tane ayeti bu manadaki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler ayetlerini alırlar. Müslümanlara bunları anlatırlar. Müslümanlar da der ki eyvah, o zaman Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeyenler kafir. Bu sisteme memuriyet yapanlar kafir. O yatan kafir, öğretmen kafir, polis kafir, itfaiyeci kafir, zabıta kafir, jandarma kafir, herkes kafir. Onların anlayışına göre böyle. Müslüman bırakmadı memlekette. Tağuta tağut, tağut, tağut. Tağut demek şu demek. İşte Allah'ın hükümlerinin dışındaki hükümlere tağut denir. Peki bu nasıl ölçeceğiz biz bunu? Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz. Kim Abdullah İbni Abbas? Peygamberin amcasının oğlu. Kendisiyle ilgili dua etmiş. Ya Rabbi İbni Abbas'ı Kur'an'da tevil ehli eyle, tefsir ehli eyle diye. Kur'an'ın müfessirlerinin babası, şahı Abdullah İbni Abbas. Bu ayeti tefsir ederken diyor ki, inkar ettiği için hükmetmezse, elinde imkan olduğu halde Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeye elinde imkan olduğu halde hükmetmezse kafirdir. Allah'ın kanununu inkar etmiyor. Yürürlüğe koymaya da gücü yok. Bu adama kafir diyemezsin ki. Ayet açık, tefsiri açık. İnkar ederse bir, iki, imkanı olduğu halde hükmetmezse. Bugün bu ikisi de mevcut mu? Allah rahmet eylesin, Mursi'yi biliyorsunuz değil mi? Mısır başkanıydı. Niye öldü? Biraz hükmedeyim dedi. Allah'ın indirdiğiyle biraz hükmedeyim dedi. Adamı alaşağı ettiler. Öyle değil mi? İmkanı yokmuş işte. Allah rahmet etsin Menderes. Niçin asıldı? Hiçbir sebebi yok başka. Başka hiçbir sebebi yok. Sadece ezanı orijinaline, aslına döndürdüğü için asıldı. Efendim memlekette hem falanca adliyeler var, hem de şer'i mahkemeler var. Garibinize gitmesin, İngiltere'de şeriat mahkemeleri var biliyor musunuz? Şu anda. İngiltere'de Müslümanlar olduğu için şeriat mahkemeleri var. İsteyenler oraya gidebiliyor. Şimdi hem böyle bir tercih hakkın var ama sen gitmiyorsun, falancaya gidiyorsun. İşte o zaman tağutu tercih et, etmiş olursun. Şimdi kendi evimizde, işimizde, kendi yöremizde Allah'ın indirdiğiyle hükmedebiliyor muyuz kendimizce? Elimizden geldiği kadar, bildiğimiz kadar yapıyor muyuz? Bilmediklerimizi sorarak yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Zekatımızı veriyoruz, orucumuzu tutuyoruz. Aramızda bir münakaşa çıkarsa İslam'la halletmeye çalışıyoruz. E baş edemediğim bir şey oldu. Efendim mahkemeye giden kafirdir. Baş edemediğim bir şey oldu. Adam evine hırsızlık yaptı. Namusuna, iffetine el uzattı. Kime gideceksin? Var mı gidecek başka bir kapı? Adliyeye gideceksin abiciğim. Polisi arayacaksın. Bu seni küfre sokmaz. Çünkü gideceğin başka bir merci yok. İslam dini on beş tane ayetin içine sıkışmış bir din değil ki. Müslümanları yönetimlerden uzaklaştırsınlar diye yapılan projeler bunlar. Aman Müslüman ailelerin çocukları polis olmasın, hakim olmasın, savcı olmasın, asker olmasın, subay olmasın, doktor olmasın. Kim olsun? Geçti o günler. Öyle adama kafir diye yafta yapıştırmak Müslüman işi değil. Allah memleketimizi bu tip bölücülerden muhafaza eylesin. Hiçbirine kulak asmayın. Allah memleketimizi, milletimizi, dinimizi, ezanımızı, bayrağımızı hıfzı muhafaza eylesin. Rabbim bizleri İslam'la yüceltsin. İzzet ancak İslam'dadır. Şeref bulmak isteyen İslam'la bulur.